Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir integral sorusuyla karşı karşıyayız. Bu integral sorusu biraz alışılmışın dışında bir soru arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen çözümüne geçelim. K bir pozitif gerçel sayı olmak üzere aşağıdaki koordinat düzleminde y eşittir fkx fonksiyonunun ve y eşittir 2k doğrusunun grafiği verilmiştir. Mavi ve sarı boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit olmak üzere integralimiz verilmiş. 216 eşitlenmiş olduğuna göre f1 değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben buradaki fx değerini gördüğüm zaman fkx değerini görüyorum. Bu ikisi arasında bir diferansiyel dönüşüm yapabilirim. Öncelikle x eşittir diyorum. K çarpı u diyorum. Diferansiyel aralıktan arkadaşlar x tarafında türevini alıyorduk. Dx, x'in türevi 1, çarpım olarak çarpı 1 çarpı 1'dir bu. Eşittir. K'u'nun u'ya göre türevi k'dir. Çarpı du şeklinde arkadaşlar. Sonra şu integral, şuradaki integralimizi açalım. İntegral 12'ye 0 fx dx değer olan artı x yani 2x, o da şöyle yapalım arkadaşlar. Direkt integral alalım. Bunu da 12'ye 0 eşittir 216 durumuna çekelim. Şimdi bu integralimizin değeri, yani x yerine 12 yazdığımız zaman 144 oluyor. Zaten 0'ı da yine x yerine yazdığımız zaman, çıkardığım zaman buradaki değerimiz 144 oluyor arkadaşlar. 216 eksi 144'ten de 72 geliyor. Yani şuradaki integralimizin değeri 72. Şimdi ben bu ilk aldığım diferansiyelden şu integrali birbirine sentezleyeceğim aslında. Hemen buna sentezleme kısmına geçelim. Yani k'yi kx fonksiyonumuza aslında çevireceğim. İntegral oradaki kısmı. Hemen buradan çeviriyorum. Şimdi integralimizin üst kısmı 12'ye 0'dı arkadaşlar. Üst kısmı 12. 12 bakıyorum burada x yerine 12 yazarsam 12 eşittir k çarpı u. U'nun değeri 12 bölü k. Şimdi 12 bölü k durumu, pardon arkadaşlar, 12 bölü k durumu aslında benim buradaki diferansiyelde 12 bölü K şurası ayrı. 12 bölü K yazmam gerekiyor. Zaten x yerine burada yine 0 yazdığımızda, burada x yerine 0 yazdığımızda alt sınırı da 0 olacaktır integralimizin. Sonra diferansiyel aldığımız kavramı dx çarpı k çarpı du. K normalde integralin içerisinde çarpım olarak yazılır. Ama bu k sayısı zaten pozitif bir gerçel sayı olduğu için direkt çarpım olarak dışarıya da yazabiliyorum ben. Sonra hemen diferansiyel aldığım fonksiyonu fkx ondan sonra çarpı dx şeklinde yazabilirim. Şimdi bu ifadem, yani şu iki integralim, bu iki integralimin değeri birbirine eşit. Yani 72. Şimdi buradaki k'yı 72'nin altına bölüm olarak atarsam buraya çarpı yapıyorum. Direkt 72 bölü k yapıyorum. Buradaki integralim, son bulduğum integralim 12 bölü k üst sınırı, alt sınırı 0 olan fkx dx integralim aslında bana şuradaki taradığım alanı verecektir arkadaşlar. Hemen turuncu şekilde tarayayım ben orayı. Buradaki taradığım alanı verecektir. Şimdi diyeceksiniz bu alan ne? Yani mavi boyalı bölgenin ve sarı boyalı bölgenin alanları birbirine eşitse. Pardon arkadaşlar, o turuncu yer değil, özür diliyorum. Şöyle olacaktır. Mavi alanın içine kapsayacak şekilde. Şimdi sarı ile mavi eşit olduğuna göre aslında biz şuradaki dikdörtgenin alanını da yine integralin alanını eşitleyebiliriz. Şimdi buradaki dikdörtgenimizin alanı 12 bölü k 12 bölü k çarpı y eşittir 2k, yani şuradaki 2k oluyor sınırı, çarpı 2k eşittir 72 bölü k. K'lar buradan sadeleştirirsek 12 ile 72 sadeleştirelim 6. 2 ile de 6 sadeleşir 3. K'nın değeri bize 3 gelir. Bizden F1 değerini istemiş arkadaşlar. F1 değerimize bakıyorum. Şu nokta oluyor. Bunu siyahla göstereyim. Şuradaki nokta oluyor aslında. Buradaki noktada F1 değeri 2K'ya eşit olmuş oluyor. K'yı biz 3 bulmuştuk. 2 çarpı 3'ten 6 geliyor arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde olmalı. Yani biraz integralde dönüşüm kısımlarına hani dikkat etmek lazım. Yani özellikle diferansiyel dönüşümü 2019 yılında da yine diferansiyel dönüşümlü bir soru gelmişti arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor bu tarz işlemlere. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtirseniz çok seviniriz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza da abone olalım. Herkese başarılar diliyorum sınavlarınızda. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.